An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Men neffese an muslimin kurbeten min kurabid dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki bu hadis-i şerif Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmiz'de, Nesai'de ve İbn-i Mace'de geçmiş. Kim bir Müslümanın dünyalık bir sıkıntısını giderirse, dünyalık adamın sana bir işi düştü, sana bir ihtiyacı düştü, sana bir derdi düştü, sana bir emanı düştü. Sen de ona gücün yetiyorsa, imkanın varsa, o kardeşinin sıkıntısını gidermeye, o kardeşinin derdine derman olmaya, yarasına merhem olmaya gücün yetiyorsa, Müslümanın gidermesi gerekiyormuş ki, işte diyor Allah Resulü, kim böyle yaparsa, derdine derman olursa, hastalığına şifa olursa, sıkıntısını gidermeye yardımcı olursa, Allahu Teala da onun kıyamet gününde sıkıntılarını giderir. <clears throat> Buradaki sıkıntı ne ki? Adamın senden istediği 3 kağıttır, 5 kağıttır, bir borçtur, bir harçtır veyahut da bir işi düşmüştür, işini gidermek istiyor. Asıl sıkıntı orada yani. Peygamber Efendimiz Allahu Teala'nın ayet-i kerimede belirttiği üzere يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ diyor. O gün hiçbir evlat, hiçbir çoluk çocuk fayda vermeyecek. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ diyor. O gün geldiği zaman kişi evladından, kardeş kardeşten, ana babadan kaçacak ya. Anne baba yalvaracak da oğlum bana sevabından bir dirhem, bir miktar ver de bak şu sıkıntıdayım, kurtulacağım diyecek de evlat diyecek ki ya baba git, ben kendi derdimdeyim ya. İşte demek ki kim bir Müslümanın sıkıntısını burada giderirse orada bunlara hiç ihtiyacı kalmayacak. Çünkü Allahu Teala orada bizzat kendisi giderecek o sıkıntıyı. وَمَنْ سَتَرَ عَلَى مُسْلِمٍ سَتَرَهُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Kim de bir Müslümanın ayıbını gördü, ayıbını gördü. O ayıbını örterse, ister büyük olsun, ister küçük ayıp olsun, hangi ayıp olursa olsun, insanların içerisinde ortaya çıkmadığı bir ayıbı Ortaya çıkmasını istemediği bir ayıbı gider örterse, sen bir ayıp örttün mü Allahu Teala ne yapacak? Seterahullahu fid dünya vel ahire. Allahu Teala hemen bu dünyada ayıbını örtecek, hemen de öbür tarafta ayıbını örtecek. Sen bir sefer örttüğün zaman iki sefer senin ayıbın örtülmüş olacak. Buradaki hele neyse Allah muhafaza eylesin. Allahu Teala kimseye rezil rüsva eylemesin. Ayıplarımızı ortaya çıkarak bizleri rezil rüsva eylemesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle dua etmiş ya. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiye diye. Ondan sonra Ya Rabbi ayıplarımızı ortaya çıkararak bizleri rezil rüsva etmenden de sana sığınırız diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etmemizi emretmiş. Vallahu fi avnil abd ma kânel abdu fi avni ahihi. Allahu Teala kul kulun yardımında olduğu müddetçe Allahu Teala da her zaman kulun yardımında. Demek ki arkadaşlar biz kullardan, insanlardan, müminlerden yardımı kesersek Allahu Teala da bizden kesiyor. Müslümanların ayıbını ortaya çıkarırsak, ayıplarıyla uğraşırsak Allahu Teala hemen bu dünyada hemen öbür tarafta Allahu Teala bizim ayıplarımızı ortaya çıkacak. Eğer bir Müslüman kardeşimizin sıkıntısını gidermezsek öbür tarafta ahirette, kıyamette yardımsız kalacak. Onun için Müslümanın ne yapması gerek? Dikkat etmesi gerek.